Tolstoy mu? O Rus'tur. Ne yapar eder Rusya'ya döner. Halbuki beynelmilel olan Dostoyevski'dir. İnsanlığın hikayesini o yazar. Orada herkes kendini bulur, Rusluğun ötesindedir. Bu çok şaşırtıcı bir değerlendirmeydi. Roman, kısa hikaye, şiir, düz yazı, bir, iki, üç, beş hatta bir düzine insanla sınırlandırılacak gibi değil. Ama bazen bu yazarlar ve şairler arasında bir mukayese yapmak, derecelendirmek, tercih yapmak kaçınılmaz oluyor. Bu insanların tabiatıdır. Bir takım insanlar için Fransız şiiri emsalsizdir. Bir takımı da der ki Fransız şiiri ne ki? Homer'den başlayan insanlığın bir akışı var. Bazıları hiç şüphesiz ki buna ben de dahilim, İran şiirinin olduğu yerde, Fars edebiyatının bulunduğu bir yerde başkaları insana çok yavan gelebilir diyebilirler. Bunlar bir tercih meselesidir. Roman, insanlığın hayatına geç giren bir türdür. Gelişmesini adım adım izlemek mümkündür. Roman, enternasyonel, beynelmilel karakterli bir edebiyat ürünüdür. Romanın zamanının ve cemiyetinin dışında insanların hepsine hitap etmesi gerekebilir. Çok ilginç bir mukayeseye rastlamıştım. Kazan Tataristan'ın çok münevver, aydın Kültür Bakanı ve hatta Başbakan Yardımcılığı da yapan hanımefendisi, ha demişti, Tolstoy mu? O Rus'tur. Ne yapar eder Rusya'ya döner. Halbuki beynelmilel olan Dostoyevski'dir. İnsanlığın hikayesini o yazar. Orada herkes kendini bulur, Rusluğun ötesindedir. Bu çok şaşırtıcı bir değerlendirmeydi. Çünkü bildiğimiz gibi her ikisi de Rus dilinin uzman, ustadı olan iki büyük yazar karşımızda vardı. Bu iki büyük yazardan birisi <clears throat> Dostoyevski, Rusya'nın hiç de zengin ve en seçkin aristokrasisinden değil, daha taşralı, kısmen aristokrat, kısmen küçük burjuva bir aileden geliyor. Hayatlarında fakirlik seçmiş, çekmemişler ama zengin de olmamışlar. Hele kendi yaşamı belki çok fazla müsrif değil ama ona çok pahalıya mal olmuş. Zaman zaman iflasın ve sıkıntının içine düşmüş. Öbürü ise Rusya'nın en eski ailelerinden birine mensup, Tolstoylar. Tolstoyların serveti bitecek gibi değil.
Rusya'nın idaresindeki rollerini de kimse mukayese bile kabul etmez. Her safhada, her sayfada, her yerde bir Tolstoy'a rastlarsınız. İstanbul'daki ilk Rus büyükelçisi bir Pyotr Tolstoy, Büyük Tolstoy'un büyük dedesi. Kendisinden asırlar sonra buraya gelen Fransa'nın kültür müşaviri de gene bir Tolstoy. İşin garibi ikisinin portreleri de birbirine çok benziyor. Yani yurtlarından olsalar, sınıfsal durumlarını kaybetseler bile Tolstoy ismi geziniyor. Peki bu nasıl bir şeydir? Tolstoy ile Dostoyevski arasındaki mukayese bizim Kazanlı münevverimizin yaptığının çok ötesinde. Bu mukayesenin sonu gelmiyor. Tolstoy mu, Dostoyevski mi? Üzerlerinde yazılan eserlere baktığınız zaman neredeyse bir kütüphaneyi dolduracak kadar gidiyor. Baktığınız vakit bunların arasında ne fark var diyeceksiniz. İkisi de Hristiyan, ikisi de son derece mistik, ikisi de zenginliğe ve dünya nimetlerine önem vermeyen, ruhun temizliğine, atanmışlığa önem veren yazarlar. Ama yaşayışları ve başka türlü düşünceyi ifade eden metinlerinde ikisi arasında çok büyük fark var. Dostoyevski bin sekiz yüz yirmi bir doğumlu. Aşağı yukarı doğdukları tarihler birbirinden çok uzak değil. Ama o bin sekiz yüz seksen birde elli dokuz yaşında ölmüş. Çok genç bir terk. Yani Avrupa edebiyatının ortasına Rusya'nın ağır bir gülle gibi düştüğü bir zamanda Dostoyevski, Fyodor Mihayloviç Dostoyevski artık hayatta değil. Fakat eserleriyle insanları işgal ediyor. Bugüne kadar en çok okunan, en çok tercüme edilen, tercümelerin biz sadece rakamını yüz yetmiş üzerinde veriyoruz. Halbuki bu dillerde bazı kere aynı eser, Dostoyevski'nin aynı metinleri farklı tercümler tarafından farklı ustalıkla, defaatla çevrilmiş. İnsanları bu derece meşgul eden biri. Dostoyevski'yi okuduğunuz zaman kimileri haklı olarak şunu söylüyorlar. İsimlerden ve tabirlerden başka Rusya olan yok. Halbuki öbüründe de ne kadar internasyonel sloganlar varsa o derecede bir Rusluk hakim diyorlar. Baktığınız zaman normal eserlerine, makalelerine karşınızdaki Tolstoy tamamıyla milliyetin, hatta vatanseverliğin karşısında Kiliseyi beğenmeyen, hiçbir dinin mensuplarına bağlanamamış, garip bir şekilde bir Hristiyan olmasına rağmen Hristiyanlıktan çok bazen Müslümanlığı metheden bir portre. Bu portrenin hayatında da direnişleri ve gösterişleri çok farklı. Mesela Anna Karenina'nın sonunda perişan gönüllüleri bahsediyor. Perişan olan gönüllülerin perişanlıkları ceplerindeki parasızlıktan veya üstlerindeki kılık kıyafetten değil, hayatta amaçlarını yitirmiş ve kendilerine yeni kanallar arayan çıkmazdaki insanlar. En başta Anna'nın mahvına sebep olan Vronski gibi görünüyor. Sonrakilerin tarifi çok basit. Okursuz gazeteciler, üyesiz parti liderleri ve bunların dolduğu bir gönüllüler treni Karadağ'a gidiyorlar. Yani Rusya'sının Karadağ Muharebesi'ne gitmesini ve Osmanlı İmparatorluğu'na karşı oluşunu hiç mazur görmeyen bir yazar. Halbuki aynı politikaya baktığınız zaman Dostoyevski Rusya'yı tutuyor ve Osmanlı İmparatorluğu'nun bulunduğu ülkeden atılmasını, Türklerin buralardan uzaklaştırılıp Asya'ya postalanmasını talep eden biri. Hiç o romanları yazan, o insanları ele alan birinin tutumu değil. Dahası, beriki kiliseyi beğenmemiştir, orayı bir menfaat kutusu olarak görüyor ve insanların Tanrı'ya yanaşması için başka türlü bir abnegasyondan, tecritten geçmelerini öneriyor. Fakat bu insanları çok celbetmemiştir. Yani André Gide doğrudan doğruya Dostoyevski'nin Psikanalize Dostoyevski adlı kitabında metinlerine bakarak bir başka şeyi ele alıyor. Dünyada Hristiyanlık için en enteresan değerlendirme hepimizin bildiği gibi Büyük Engizitörle dirilmek ve geri dönmek bile olan İsa arasındaki münakaşa. Yani Dostoyevski'nin hakikaten her zaman okunan, değerlendirilen, taraftar tutan, bulmayan, çok iyi anlaşılan veya hiç anlaşılmayan, çok ters anlaşılan metni üzerinde cereyan ediyor. Nihayet şunun üzerinde durmamız lazım. Bu gibi şeylere hiç iltifat etmeyen Tolstoy'un yanında Dostoyevski Ayasofya'ya çan takmak için uğraşan bir kampanyanın içindedir. Bu nasıl zıt bir bakıştır? Bu bakışta bir zıtlık yok. Doğrudan doğruya on dokuzuncu yüzyılda Rusya insanının çektiği, geçtiği tezatlı yolların ifadesidir. Dostoyevski çok erken çağda Bedniye Ludi, Fakir İnsanlar adlı bir hikayesiyle hayata girdi. İlk anda Petersburg ve Moskova çevrelerindeki edebiyat severlerin dikkatini çeken ama mutlaka Pushkin'in yanında birinci yeri almayan biriydi.
Zamanla değeri daha çok anlaşıldı. Ve nihayet ünlü solcu diyebileceğimiz Çar idaresinin hiç haz etmediği Vissarion Belinski adlı Rusya'nın dışına çıkamayan ve çok erken ölen ama sol Hegelci diye abartılı bir şekilde tarif edilen, daha ziyade Marx'a zaten zaman olarak yetişemeyen Belinski'nin görüşlerine izafeten Gogol'ün yazdığı bir mektubu okumuştur. Rus edebiyatı ve Rus cemiyetinin bu tip değerlendirmesini, bu metni toplantılarda okuduğu için polisin tahakkümüne, tevkifine uğradı. İdam edilecekken son anda kurtarıldı. Yani affedildiği belirtildi. Bu idam Sibirya'da sürgüne ve hapishaneye çevrilmişti. Sürgünden bambaşka biri olarak geldi. Bambaşka biri olarak gelmesi hem çok çelişki gibi görünüyor, hem de ilk yazdığı hikayeyle son eserlerinin arasında çelişkiden çok bir bağlılığın, devamlılığın göstergesidir. İşte bir edebiyatta asıl kuvvetli olan budur. Yani yazarı ve düşünürün dünyanın moda akımlarına kapılmadan kendini olduğu gibi ortaya koyması. Bu fevkalade ilginç bir yaklaşımdır. Bazı yazarların kendisini bu açıdan tenkit etmelerine rağmen, hatta ben iyi hatırlıyorum Yaşar Kemal bile bir toplantısında aristokrat Tolstoy'a daha çok itibar ediliyor Rusya'da. Zavallı Dostoyevski bir halk adamı olduğu için itilmiş diyordu. Çünkü şundan eminim ki Berikini kendine çok yakın hissediyordu. Niçin Batı edebiyatını, Batı felsefesini dolduran o kadar insan dururken Tolstoy ve Dostoyevski mutlaka Rus edebiyatının, Rus yaşayışının on dokuzuncu yüzyılı çok enteresandır. Bu Rusya'da evvelden yoktu, sonra da olmadı. Bu parlak edebiyat ve düşünce çok kısa zamanda bir başka sessizliğe gitti. Ardından gelenler onu taklit etmeye çalışan, hatta Şolohov'u Tolstoy'a benzettikleri zaman herhangi bir pasajın ona benzemesiyle ancak iftihar ederim diye cevap vermiştir. Bu dünyada bir durgunluk gelmiştir. Öyle anlaşılıyor ki bazı konuları, bazı düşünceleri dikkatle takip etmek zorundayız. Ve insanlık galiba bir doğru bir şeyleri yapmak, anlamak için bazı şeyleri de iyi düşünmek, daha doğrusu derin düşünmek ve kendini adamak durumundadır.